Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yanımda Süleyman var.
Merhaba.
Turna avı yapacağız. Harika bir gölete geldik. Bugün Bursa'dayız. Hadi o halde avımıza başlayalım.
İlk ben bineyim mi?
Hadi gel, ilk sen bin. Şöyle yapacağız. Gel. Bu taraftan geliyorsun. Ayağını buraya bas.
Tam o iş bende.
Buraya basmıyorsun. İleriye bas. Tamam.
Buraya bak. Buraya bak.
Oturuyorsun oraya. Evet. Harika. Şöyle yavaştan botumuzu da ilerletelim.
Sen.
Kanka sen de gel şöyle. Videoyu ben alacağım. Biz de hazırlandık. Hemen binelim botumuza. Ortam harika. Ormanın içinde harika bir göletteyiz. Umarım güzel balıklar tutarız. Hemen botumuzu indirelim. Evet, ilk atışlarımızı yaptık. Sırtı çekiyoruz. Biraz gölün etrafını gezeceğiz. Daha sonrasında da at çek yapmaya başlayacağız. Hadi bakalım, bize rastgele. Bekle, ben sana atı vereyim. Böyle güzel bir kaşık. Ne kadar güzel yüzüyor. Oho, tellere denk gelmeden atmamız lazım. Şunu tut bakayım şöyle. Öyle indir.
Al bakalım. Koy şöyle ister Süleyman. Heh, koy.
Yok, ben böyle koyacağım.
Elinde mi tutacaksın? Hı?
Ben böyle koyacağım.
Sana öyle koy. Arka buralara yoğun çalışıyorlar. Şu tarafa bak, kimse giremiyor galiba, değil mi? Şuradan şöyle bir es yapalım, orada duralım. Ha, şu sazların önü. Çünkü kimse çalışamıyor galiba oraya.
Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu turna tutamadık. Farklı bir meradaydık bugün. Biraz zor oldu açıkçası bizim için. Bilmediğimiz bir yer.
Ya Mehmet abi galiba bak bu kayıya taktırdı. Almayı denesene.
Biraz zor.
Mehmet abi hadi kıyıya gel.
Evet, hadi çıkalım. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Yemyeşillik ormanın içinde harika bir gölete geldik. Aradığımız balığı bulamasak da ortam gerçekten keyif vericiydi. Bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yaktın içinden kara gözlerim.